Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır size yeni bir video çekememiştim ama bugün yine çok işinize yarayacak, birçok dertten sizi kurtaracak çok güzel bir bilgi buldum. Bunu paylaşmak istiyorum. Özellikle büyük şehirlerde araba sahibi olan vatandaşlarımız çok büyük bir dert yaşamakta. Otopark sorunu. Zaman zaman arabalarımızı elimizde olmayan sebeplerle kısa süreli veya uzun süreli olarak park etmemiz, park etmememiz gereken yerlere bırakabiliyoruz. Bunun neticesi hepimizin karşılaştığı şey arabalarımızın çekilmesi tehlikesi. Aslında arkadaşlar bakın bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. İçişleri Bakanlığı'nın seksen bir il valiliğine ve Emniyet Müdürlüğü'ne gönderdiği genelge ile sadece hatalı park sebebiyle araçların çekilmesi mümkün değildir. Yani bir aracın çekilebilmesi için bazı şartlar belirlemiş İçişleri Bakanlığı ve demiş ki normal park etmiş araçların yanına ikinci sıra yapılmamışsa, bir otobüs durağını durağı kapatacak şekilde park edilmemişse, bir kamu kurumunun, bir hastanenin, bir okulun ya da bir konutun, bir iş yerinin giriş çıkışını engelleyecek şekilde park edilmemişse, özellikle trafik akışına engel olmuyorsa, yangın musluğunun önüne park edilmemişse, özürlüler için ayrılmış otopark alanlarına park edilmemişse araçlar çekilemez diyor. Yani İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine, Emniyet Müdürlüğü'ne diyor ki sadece hatalı park etmiş olması sebebiyle hiçbir aracı çekemezsin. Peki uygulamada karşımıza ne çıkıyor? Trafik polisi yanına çekiciyle alıyor. Nerede hatalı park varsa aracı yüklüyor çekiciye, otoparka götürüyor. Burada bakın pratikte yaşayanlar çok iyi bilecektir. Benden daha fazla bilirler. Genel olarak başımıza gelen, başınıza gelen şudur. Aracınız çekilir ancak hatalı parktan dolayı genel olarak ceza yemezsiniz. Sadece otopark ücretini, çekici ücretini öder, arabayı kurtarırsınız. Esasında olması gereken şey şudur. Aracınızı park ettiğiniz için önce hatalı parktan dolayı ceza yemeniz gerekir. Ancak bu yapılmıyor. Sadece aracınız otoparka yükleniyor, götürülüyor, yedi emine bırakılıyor. Siz cezasını ödüyorsunuz. Cezasını dediğim sadece otopark ücretini ve çekici ücretini ödeyip arabanızı alıyorsunuz. İşte başınıza böyle bir şey geldiği zaman arkadaşlar yapmanız gerekenleri çok iyi bilin. Bir, hiç kimseyle tartışmanıza gerek yok. Polisle, otopark görevlisiyle, çekiciyle, şununla bununla tartışmanıza gerek yok. Çekici ücretini ödeyin, fişinizi alın. Otopark ücretini ödeyin, fişinizi alın ve bunlarla beraber sizin adresinize bağlı olduğu tüketici hakem heyetine müracaat ederek ödemiş olduğunuz bedelleri geri isteyin. İki. Kaymakamlıklar polislerin idari amirleridir arkadaşlar. O yüzden size ceza kesmeyip aracınızı hatalı bir şekilde, kanuna aykırı bir şekilde otoparka götüren polis memurları hakkında çekicinin plakasıyla birlikte kaymakamlıklara şikayette bulunun. Üç. Cumhuriyet savcılıklarına şikayette bulunun. Çünkü bu Genelge, İçişleri Bakanlığı'nın düzenlediği bu genelge seksen bir ile gönderilmiş ve bütün polis memurlarının uyması gereken bir düzenlemedir. Polis memurları buna uymadığı zaman suç işlemektedir. Özellikle hatalı parktan dolayı ceza kesmeyip de sadece çekici ücreti, otopark ücretini ödemenize gere-, e, sebebiyet veren polis memurları doğrudan doğruya suç işlemektedir arkadaşlar. Eğer başınıza böyle bir şey geldiyse yapmanız gerekenler çok açık. Tüketici hakem heyetinden ödediğiniz paraları geri alabilirsiniz. Kaymakamlıkta polis hakkında şikayette bulunabilirsiniz. Cumhuriyet Savcılığına müracaat ederek polis memurları hakkında, o çekici hakkında suç duyurusunda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Kendinizi mağdur etmeyin. Aklınızda bulunsun.